Merhaba arkadaşlar. Bugün ablam bana böyle bir hediye yapmış. Çok güzel. Bunun adını bilmiyorum. Bunun adı Patrick.
Patrick.
Bunun adı Sünger Bob. Bunun adını yeni bilmiyorum.
Şöyle göster.
Böyle bir şey.
Önü de böyle.
Evet.
Marka adını oku.
Marka Adiz.
Johnny.
İşte Johnny.
Marka adı Johnny arkadaşlar. Aç bakalım.
Ben size seçeneğimi bu olarak gösteriyorum.
Bu çıkacağını düşünüyor kardeşim. Secret'ın çıkacağını düşünüyor. Ben de bunun çıkacağını düşünüyorum.
Sen de mi Secret'ın çıkacağını düşünüyorsun?
Evet.
Kim? Sen yapsana, ben açamadım. Kafası gitti.
Hadi. İlk önce onlar baksın. Dur bakalım.
Evet, ben kapatayım.
Kapatalım gözümüzü. Al aç. Çıkar içinden.
Şöyle kapatayım abi. Bu neymiş? Aa, Sünger Bob.
Secret çıktı arkadaşlar. Ben yapmıştım bu arada.
Bu kadar mı?
Videomuz bu kadardı. Bay bay.
Çok güzel bak.